Merhabalar. Bu tanıtım videomuzda tek çanta içinde ikili kırıcı delici ve taşlama setini tanıtıyoruz. Kutumuzun dış kısmıyla eğer başlamak gerekiyorsa burada gördüğünüz gibi bir kızak sistemi var. Ve bu kızak sistemine ek olarak Bosch'un L-Case denilen modelini kızaklı bir şekilde takılabiliyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde ikili olarak taşınabilen bir sistem var. Bunun haricinde sadece L-Case değil, L-Box çantasıyla da beraber aynı şekilde uyum sağlayabiliyor. Öncelikle buradaki plastikleri çıkartmamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere iki çanta bir arada şeklinde bu şekilde taşımayı daha da rahatlatmış oluyor. Bir de makine içeriğini hep beraber görelim. Bir adet GBH 180 kırıcı delici makinamız 4 amper üzerinde aküsüyle beraber. Bir adet GWS 180 avuç taşlamamız yine üzerinde 4 amper aküsüyle beraber. Bir adet yan ek tutamak. Bir adet taşlamamız için disk sıkma anahtarı. Bir adet şarj cihazımız. Kırıcı delicimiz için derinlik mesneti. Birer adet olmak üzere alt ve üst somun avuç taşlamamız için. Bir de temizleme bezimiz. Önce GWS 180 akülü taşlamamızla başlayalım. Sağında ve solunda bulunan metal fileler kalın partiküllerin makine içine girmesini engeller. Üstünde ve altında kauçuk grip elden kaymaz bir olanak sağlamış. Kilitlenebilir tetik. Üstünde disk sökmeyi ve sıkmayı sağlayan kilit butonu. Ayrıca siperliği söküp takmak için ya da pozisyonunu ayarlamak için yan mandalda bulunmakta. Şimdi makinamızı beraber montaj yapalım. Öncelikle siperlikle başlamamız gerekirse gördüğünüz gibi şurada iki tane üçgen işaretler var. Bunlar karşı karşıya gelmesi gerekiyor. Çok hafif bir baskıyla zaten kilitlemeye başlıyor şu şekilde. 13 farklı pozisyonda tutabiliyorsunuz çevirmekle. Sonrasında alt pulumuz buradaki yuvaya denk gelmesi şeklinde. Bir de üst pulumuz çukur olan kısım alt tarafa gelecek.
Bununla birlikte ek tutamak kolumuz sol tarafa çapraz açıyla ya da kullanıcıya göre sağ tarafa takarak konumlandırabiliyorsunuz. Taşlamamızın teknik özellikleri kömürsüz motor, 18 volt 2 amper ve 12 amper arası aküyle destekleyebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. 125 milim siperlik, 650 watt elektrikli motorlardaki güç değerine sahip. Devir ayarı maalesef bu makinede olmuyor. 11.000 devir, 1 saniyeden az bir sürede de fren sistemine sahip bir makine. GBH 180 kırıcı delicimizin dış özellikleriyle başladım. Arkasında gördüğünüz üzere bir delik var. Bu delik yüksek yerlerde çalışırken bağlayarak düşmemesi adına. Aynı şekilde sapında yine grip elcekler var. Tutamak, elden kaymaz tutamaklar var. Tetiğimiz sağ ve sol dönen bir tetik. Devir ayarlıdır. Ne kadar basarsak o kadar hareket ediyor şeklinde. Bu aynı griplerde ön tutamakta da var. Buradaki tutamağı gevşeterek sağ sol pozisyonda ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradaki kırmızı butona basarak da derinlik mesnetini ayarlayarak delme derinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun dışında makinamızda 3 farklı fonksiyon vardır. Şurada gördüğünüz bir ek özellikle dördüncü fonksiyon sayılır. Düz delme darbesiz olarak, darbeli delme ve kırıcı modu. GBH 180 kırıcı delici makinamızın teknik özelliklerinden bahsetmemiz gerekirse, kömürsüz motora sahip 18 volt profesyonel lityum akülerle beraber 2 amper 12 amper arası akülerle kullanabiliyorsunuz. 20 milim beton delme kapasitesi olan bu makina aküsüyle beraber ağırlığı 3 kilo, darbe gücü olarak da 1.7 jüldür. Akümüzle ilgili birkaç şey söylemek gerekirse burada gördüğünüz gibi on butonu var. Bu buton aküdeki şarj durumunu gösteriyor. Tek ışık yanarsa %30'un altında demektir. 3 ışığı birden yanarsa %100 demektir. Kademeli olarak 3 farklı şekilde yanabiliyor. Eğer sondaki ışık yanıp sönüyorsa artık akü şarj etmek istiyor demektir. Videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basabilir, yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Videosunu çekmemizi istediğiniz herhangi bir makina ya da sorularınız olursa yorumda lütfen belirtiniz. Hoşça kalın.